Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bir kahramanlık destanı olan Milli Mücadele konusu. Evet, Sosyal Bilgiler dördüncü sınıf Milli Mücadele konumuza hep birlikte başlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türk milletinin bundan yüz yıl kadar önce yurdunu elinden almak isteyen işgalcilerin saldırısına uğramıştır. Ancak işgalci devletler ne kadar güçlü olursa olsun milletimiz onlara boyun eğmemiş ve milli mücadeleden zaferle çıkarak varlığını korumasını bilmiştir. Milli mücadelenin kazanılmasında Türk milletinin bağrından çıkan kahramanlarımızın payı büyüktür. Bu kahramanların başında ya istiklal ya ölüm diyerek milli mücadeleyi başlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk gelir. Evet, Atatürk'ün en önemli sözlerinden birisi ya istiklal ya ölüm. Yani ya bağımsızlık ya da ölümü seçin diyerek milli mücadeleyi başlatmıştır Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğan, askeri okullardaki eğitimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz beş yılında ordudaki görevine başladı. Onun askerlik hayatına adım attığı yıllarda Osmanlı Devleti büyük tehditlerle karşı karşıya bulunuyordu. Sömürgeci Avrupa devletleri Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşmışlardı. Bu devletlerden İtalya'ya karşı bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta savaşan Mustafa Kemal, bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar süren Birinci Dünya Savaşı'nda da çeşitli cephelerde görev üstlendi. Evet, bakın Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört yılında başlamış, bin dokuz yüz on sekiz yılında sona ermiş. Evet, çok büyük bir savaş. Dünya Savaşı denilmesinin sebebi de çocuklar, tüm dünya ülkelerinden ülkelerin bu savaşta yer alması. Evet, Çanakkale cephesinde kazandığı zaferden dolayı halk arasında Anafartalar kahramanı olarak tanındı. Evet, Mustafa Kemal Atatürk ilk olarak halk arasında Anafartalar kahramanı olarak tanındı. Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması'yla bağımsızlığını ve kendi savunma imkanlarını kaybetti. İngiltere, Fransa ve İtalya Ateşkes Antlaşması'na dayanarak terhis edilen ordumuzun silahlarına el koydu. Limanlarımızı, demiryollarımızı ve telgrafhanelerimizi denetimleri altına alıp topraklarımızı işgal ettiler.
İşte bu işgal sonrasında Türk halkının ve Türk subaylarının halkı da yönlendirerek Büyük Kurtuluş Savaşı'na ilk mücadelesi bu yıllarda başlamış oldu. Evet, ders kitabımızın ellinci sayfasında yer alan bu haritada ülkemizin uğradığı bu felaket karşısında hangilerinin işgal edildiği, bize nerelerin kaldığı gösteriliyor. Mustafa Kemal ülkemizin uğradığı bu felaket karşısında ümidini kaybetmedi. Geldikleri gibi giderler. Evet, düşman kuvvetleri için kullandığı Atatürk'ün yine çok ünlü özdeyişi, özlü sözü, geldikleri gibi giderler diyerek işgalcilerin yurdumuzdan kovulacağına olan inancını dile getirdi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a ayak bastı. Evet çocuklar, bakın çok önemli bir tarih. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak üzere Atatürk Samsun'a ayak bastı. Bu sayede bizim milli mücadelemiz, ülkemizdeki milli mücadele başlamış oldu. Anadolu'ya geçen Mustafa Kemal ilk iş olarak arkadaşlarıyla milli bilinci uyandırmaya çalıştı. Bu amaçla Havza ve Amasya'dan genelgeler yayınlayarak Türk milletine yurdumuzun içinde bulunduğu durumu ve kurtuluş yolunu anlattı. Halktan işgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmesini ve mücadele etmesini istedi. Başkanı seçildiği Erzurum Kongresi'nde vatanın bölünmez bir bütün olduğunu vurguladı. Evet, Erzurum Kongresi'nde ne vurgulanmış? Vatan bölünmez bir bütündür denilmiş. Sivas Kongresi'nde ise milli cemiyetleri tek çatı altında toplayarak birlik ve beraberliği sağladı. Evet, Sivas Kongresi'nin en önemli özelliği milli cemiyetlerin tek bir çatı altında toplanılması olmuştur. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas Kongrelerini yaptıktan sonra Ankara'ya geldi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin kendi içinden seçerek Ankara'ya gönderdiği vekillerle birlikte Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Böylece Ankara milli mücadelenin merkezi haline geldi. Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçilerek milli mücadelenin lideri oldu. Evet, kitabımızın elli birinci sayfasında ise Doğu Cephesi'nde Kazım Karabekir adlı konumuz yer alıyor. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak için harekete geçti. Evet çocuklar, burada bir itilaf devleti var. İtilaf demek bize karşı olan, bize karşı görüşte olan devletler demek. Yani kısacası bizim için düşman devletler diyoruz. İtilaf devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak için harekete geçti. Ermeniler de İtilaf devletlerine güvenerek bin dokuz yüz yirmi yılı ortalarında Doğu Anadolu'ya girdiler. O günlerde bölgedeki tek düzenli birliğimiz Kazım Karabekir Paşa'nın komuta ettiği Erzurum'daki on beşinci Kolordu'ydu. Evet, Erzurum'daki on beşinci Kolordu yine önemli bir cümle. Milli mücadelenin önde gelen komutanlarından Kazım Karabekir bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz beşte Harp Akademisi'ni bitirerek Manastır'a atandı. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde başarıyla görev yaptıktan sonra Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanlığı'na getirildi. Evet, bizim Doğu Cephesi Komutanımız kimmiş çocuklar? Kazım Karabekir Paşa. Kazım Karabekir, Doğu Anadolu'ya giren Ermenileri başarılı bir taarruzla bugünkü doğu sınırlarımızın ötesine attı. Bu cephedeki savaş, B M M hükümetinin Ermenistan'la imzaladığı üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihli Gümrü Antlaşması'yla sona erdi. Gümrü Antlaşması, Ankara hükümetinin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarı olarak tarihe geçti. Evet çocuklar, buradaki B M M Büyük Millet Meclisi. Yani Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açtığı Büyük Millet Meclisi sonradan Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak değişiyor. Öncelikle Atatürk Büyük Millet Meclisi'ni toparladı, kongrelerde kararlar alındı. Daha sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bu isim Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak değiştirildi. Şimdi elli birinci sayfanın sonunda Kazım Karabekir'le ilgili bir hayat öyküsü anlatılıyor. Kazım Karabekir Paşa anne babaları Erzurum ve Erzincan bölgelerinde öldürülen iki bin kadar yetim Türk çocuğunu evlat edinmişti. Bunlar dört on dört yaş arasında çocuklardı. Kazım Karabekir çocukları özellikle birer sanat ve meslek sahibi olacak şekilde yetiştiriyordu. Bunlardan bazıları gayet iyi marangozluk öğrenmişti. Güzel resim çizmeyi, çocukça fakat sanatkarca oymalar yapmayı biliyorlardı. Kazım Paşa ceza usulünü kaldırmıştı. Bununla birlikte çocukların kişiliklerinin serbestçe gelişmelerini önlemeyecek bir disiplin kurmuştu. Kötü hareketi görünen çocuğa karşısına alıp onunla tek başına konuşuyordu. Paşa babanın bir kenara çekip öğüt verdiği çocuğun bir daha kötü bir şey yaptığı olmazdı.
Çocuklarda en çok göze çarpan şey dürüstlük, doğru sözlülüktü. Bu özellikleri öğütlerle değil, içinde yaşadıkları çevreden, havadan almaktaydılar. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Hepinize bir dahaki, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.